Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve bu bölümde sizlerle beraber arkadaşlar oyuna Dino Leon geldi bildiğiniz gibi, yani Dinozor Leon oyuna geldi ve arkadaşlar bugün Dinozor Leon'u alıyorum abi ve bugün ayrıyetten yeni bir kostüm daha alacağım arkadaşlar. Yani gerçekten güzel bir videoya tıkladınız, yani çok güzel bir videoya tıkladınız. O yüzden yapacaklarıma geçmeden önce videoyu şu andan itibaren like atabilirsiniz arkadaşlar ve 600 bin yolunda bizlere destek olmak için kanala abone olursanız sevinirim abi. Aynı zamanda bir de çekiliş haberi vereceğim, o da videonun içerisinde, o yüzden hemen şimdi videoya geçelim. Evet abi, gördüğünüz gibi hesabımızın içerisindeyiz ve hemen tabii ki de dükkana gireceğim arkadaşlar. Burada en sağ kısımda gördüğünüz gibi şöyle iki tane tatlış bir tatlış kostüm var arkadaşlar. Bir tanesi Dinozor Leon, diğeri de Saf Gümüş Crow diye arkadaşlar. Geçenki bölümlerde bunu almıştık abi bildiğiniz gibi. Ve arkadaşlar buradan bu iki kostümü de alacağım ben. Ama şunun hatırlatmasını yapacağım. Her şeyden önce tabii ki de burada destek verileni usta yaptığımıza emin olacağız. Artık usta adlı kişiyi destekliyorsun diyor. Aynı şekilde arkadaşlar siz de beni desteklerseniz, burada usta kodunu desteklerseniz memnun olurum efendim. Aynı zamanda usta kodunu sadece usta kodunu destekleyip, yani burada ustayı destekleyip sadece herhangi bir alıcı harcama yapmasanız bile hem Nonolive canlı yayın sayfamın üzerinden yaptığım çekilişlere hem de Discord sunucum üzerinden yaptığım çekilişlere dediğim gibi sadece destek verileni usta yaparak herhangi bir harcama yapmasanız bile katılabilirsiniz arkadaşlar. Hem Discord'umun hem de Nonolive canlı yayın sayfamın linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Sadece ustayı destek verileni usta yaptıktan sonra oradaki linklere tıklayıp çekilişlere mutlaka katılın. Hatta bugün de Dinozor Leon çekilişini yapacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Yayına da gelmeyi unutmayın dedikten sonra efendim buraya geleceğim. Ve Dinozor Leon'dan önce saf gümüş Crow alacağım. Ben bildiğiniz gibi arkadaşlar bütün gümüş kostümlerini tamamlamaya başladım. Ve amacım da altınlarını almak abi. Gümüşlerini alıp sonra altınları almak. O yüzden de arkadaşlar bunun bir parçası olarak bugün ilk olarak da saf gümüş Crow alacağım. Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli ve özel kaplama diyor. Hemen arkadaşlar 10.000 altın karşılığında saf gümüş Crow aldım. Sizce arkadaşlar nasıl duruyor saf gümüş Crow? Bunu da yazabilirsiniz ama altını gerçekten çok şık duruyor, onu söyleyeyim. Ve Dinozor Leon arkadaşlar, bunu da alacağım 79 taş karşılığında. Dinozor Leon kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, Mesut Özil yanlış oldu, özel kaplama arkadaşlar. 79 taş karşılığında Dinozor Leon alıyorum. Dinozor Leon. Efsane bir dansı da var arkadaşlar. İşte böyle bir dans ediyor. Şık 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 şık. Bir tane çocuk vardı ya. Bir dizi vardı arkadaşlar. Çocuk. Ya çocuk değil, bir dakika, dizi değil o. Bir tane dadı programı vardı abi. Bir tane çocuk vardı. Birazcık hafif kilolu bir çocuk. Kardeşini böyle dövüyordu. Böyle böyle dövüyordu kardeşini. Hatırlayanlar var mı arkadaşlar? Böyle böyle tokat atıyordu kardeşine. Aynı ona benziyor. <laughs> Yani şöyle duruyordu. Kollarını bile kıpırdatmıyordu ha bak. Tam şöyle bak nasıl? Tam şöyle dövüyordu arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Kollarını şöyle yapıp sadece böyle el hareketleriyle kardeşini tokatlıyordu. Valla oradaki çocuktan mı esinlenerek yapılmış bilmiyorum, sormak lazım. Supercell'e verim. Onu da söyledikten sonra hemen arkadaşlar buraya geleceğim. İlk önce Crow'u deneyeceğim. İlk önce bir Crow'u denemek istiyorum. Bu arada Crow'un burada mega kostümlerini böyle ayırmışlar arkadaşlar. Gerçekten tatlı duruyor böyle. Buradan saf gümüş Crow'u seçiyorum. Hemen savaş topuna bastım arkadaşlar. Maçta görüşelim. Var ve Moon var. MS Moon bunlar takım galiba. Allah Allah. Takım mı oluyor burada? Ben anlamadım bunların ne olduğunu. Bunların ne olduğunu tam olarak algılayamamakla beraber arkadaşlar bunların bir şeyler olduğunun bilincindeyim ama.
Hayır ya oğlum, bunlar ne buraya girdiler bunlar? Bunlar ne? Oha ne yapıyor lan o? Kanka selam aleyküm. Öldün lan, öldün öldün oğlum, ne yapıyorsun? Öldün lan, öldün. Öldün be moruk. Ay o gol olsaydı yılın golü seçilir miydi be? O gol olsaydı yılın golü seçilir miydi? Peki bu güzel düşüncenin hatırına video like gelmez mi? Bence video like'ı attınız bile arkadaşlar o hareketten sonra. Her ne kadar gol olmasa da 200 IQ bir hareket olduğunu kabul edin efendim. 200 IQ'du. Olsaydı vay abi helal olsun falan filan derdi herkes ama olmadı. Olmayabilir. Her şey gol olsaydı arkadaşlar. Oo yani olmayabilir. Çok güzel bir gol. İyi bir takım anlaşması bakın. Biliyordum onun öyle yapacağını, direkt ben Mortis'in üzerine vurdum. Aferin. Aferin, şöyle bir yorgunluk emojisi atalım. Güzeldi diyelim. Şöyle hocam bir ona of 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 hocam. Hocam be sen de öleceksin bul. Herkes ölecek. Burada Crow var. Hem de usta Crow. Ve maç easy bitti galiba. Bitti mi hocam? Evet, çok güzel. Tamam, saf gümüş Crow'u denedik arkadaşlar. Sıra Dinozor Leon'da ama ondan önce sizlere en iyi Leon kostümünü sormak istiyorum. Sizce en iyi Leon kostümü köpek balığı Leon mu? Kurt adam Leon mu? Yoksa efendim Seli Leon mu? Yoksa saf altın Leon mu? Yoksa saf gümüş Leon mu? Yoksa Dinozor Leon mu arkadaşlar? Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Karakteri, daha doğrusu kostümü birazcık size anlatmam gerekirse kostümün kendine ait özel animasyonu var. Atış animasyonu var arkadaşlar. Oğlum niye dislike basıyorsun? Allah Allah, tipe bak ya. Kaç IQ'sunuz oğlum siz? Siz gidin lan sol lane'e, ben niye gidiyorum? Ben sağ lane'deyim. Benim yerim sağ lane Tiger. Akıllı olun. Akıllı olun, artistik hareket yapmayın. Ben bir kostüm anlatacağım. Bir sakin olun ya. Adamlar ne kadar heyecanlı ya. Saçma sapan başlıyorlar. Bak top arkaya atıyor. Al. Neyse dur kostümü anlatayım arkadaşlar. Sinirimi bozdular ya. Böyle bir şey var mı ya? Tamam sakinim sakinim. Arkadaşlar kostümde şöyle bir şey var. Kaybetme animasyonu var. Kazanma animasyonu var. Kendine özel has animasyonları var yani bu kostümün arkadaşlar. Aynı zamanda ateş animasyonu da var. Aynı zamanda dış görünümü de mükemmel. Kendine ait dansı falan var. Bence arkadaşlar çok güzel bir kostüm ama Kurt Adam Leon mu bu mu derseniz tabi orasını bilemeyeceğim abi. Orası tamamen size kalmış bence. Ya bir hala dislike basıyor Brico ya. Lan şov yaptım lan az önce şeyle. Az önce şov yaptım lan. Manyak herif. Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Çek onu, çek onu. Ya yürü git ya. Yürü git ya. <laughs> Oğlum adam ikide bir şeye basıyor bak, beni delirtti ha. Al işte. Ya var ya bir şey söyleyeceğim. Tiger beni de alıştırdın dislike basmaya. Tiger birazcık dislike basacağına oyuna bak, oyuna Tiger. Çok hareketler yapıyor ya. Vallahi çıldıracağım bunların yüzünden. Bir gün randomları yüzünden ya.
Gördünüz yani kaybettiğimiz maçı. O yüzden bir şey demek istemiyorum ama bu maçta kazanacağım. Yani kısadan ise ben abi bu Leon kostümünü gerçekten aşırı beğendim. Dediğim gibi hani 79 taşa bence Leon kostümünü, bu kostümü alabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla bence 10 numara bir kostüm olmuş kendisi, onu söylemek lazım. Kurt Adam Leon'la yarışır yani. Bu arada siz hangisini daha iyi buldunuz onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmına da. Şuradan gitsem beni alırlar aynen. Git lan. Helal be. Topu at, topu topu. Ya Allah Allah. Arkadaşlar top atma şeyi yok mu sizde? Bak topu da verdiğiniz zaman nasıl olacak kanka? Kazanova ne yapıyorsun ya? GG. Evet güzel. Vallahi arkadaşlar bir sessiz kaldım çünkü Dinozor Leon'la maç kazanmak istiyorum ve fokus oynamam lazım, onu da biliyorum. O yüzden birazcık sakinim. Yalnız ne oynadım arkadaşlar Leon'la be. Uzun zamandır Leon'la oynamıyordum da. Ne oynadım be baba. Ne oynadım be. Ne oynadım be arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu izlerken keyif almış ve videoyu beğenmişsinizdir. Ben Deniz Efe'nin bir videonun daha sonuna geliyorum. Dinozor Leon ve Saf Gümüş Crow'u alarak arkadaşlar bugün denemelerimizi yaptık. Benim kostüme puanım 10 üzerinden 8 veririm yani ama Kurt Adam Leon hala benim için daha iyi bir Leon kostümü. Tabii siz Dinozor Leon mu Kurt Adam Leon mu ikisini yorumlar kısmında karşılaştırabilirsiniz. Fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar ama bugün Nonolive'da Dinozor Leon çekilişi var. Bunu da tekrardan söyledikten sonra ben videonun sonuna geliyorum. Sizleri seviyorum. Farklı bölümlerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dükkanların ustayı bu şekilde içerik üretisi destek kısmına en sağdan desteklemeyi unutmayın ve çekilişlere katılın diyeyim. Ben kaçayım. Hoşçakalın. Bay bay.